Şimdi bize bu H Y P ile ilgili hastamız ilk geldiğinde e, onunla ilgili işte hastalığının e, önce tansiyonunu ölçüyoruz, boyunu kilosunu alıyoruz, bel çevresini alıyoruz. E, gerekli ilk e, anamnezini alıp muayenesini yaptıktan sonra kişinin hastalık yönetim e, platformuna bağlantı yapmamız gerekiyor. E, bu bağlantı esnasında sistemin de çalışıyor olması lazım. İnternet bağlantılarının, H Y P'nin o anda aktif olması lazım. Çünkü bazen e, bu sistem çalışmadığından dolayı maalesef sistemde ilerleyemiyoruz ve kapıdaki yığılmalar artıyor. E, her üç dakikada bir bunu yapmamız gerektiği düşünülürse e, bundan dolayı sıkıntı e, oluyor. Hastalar içeride e, bulunan hastanın fazla kalmasını istemiyorlar. Buna yönelik e, kargaşa sesleri e, geliyor. Hem hasta rahatsız oluyor hem de ben mesela doktor olarak hastayla ilgili anamnezini alırken e, bu dışarıdaki yoğun, yoğuşma seslerinden dolayı rahatsızlık yaşıyoruz. Şimdi bir hasta içeriye girdiğinde önce onun yapmamız gereken e, adımları var. Birinci e, adımda işte önce onun anamnezi alınıyor. E, ilgili e, e, kan basınçları sisteme yükleniyor. Boyu, kilosu, nabzı, bel çevresi sisteme yükleniyor. Yüklendikten sonra e, bu sayfayla ilgili birinci aşamada oluşan işte ilgili aşıları yapılması öneriliyor. Hangi aşıları eksik, hangi aşıların yapılması, yetişkin aşılarının yapılması öneriliyor. Bunlar söyleniyor. Hastanın yılda bir influenza aşısı yapılması, on dokuz altmış dört yaş arasındaki hastaların K P A on üç aşısı yapılması ve hangisinden önce, hangisinin sonra, daha sonra P P A yirmi üç aşısı yapılması öneril, önerildiği ifade ediliyor. Biz de bu hastaya buradan çıktıktan sonra e, aşağıda aşısını yapmasını öneriyoruz. Ama şu anda maalesef bakanlık yetişkin aşılarını temin etmediği için bu hastalarımıza bu aşıları da yapamıyoruz. E, hastanın satın alması gereken aşıları da maalesef bölgemizdeki yaşayan hastaların ekonomik gücü yeterli olmuyor. Yetişemedikleri için o aşıları maalesef satın alamıyorlar. Satın alacak ekonomik güçte değiller. Her aşının bir tanesi, yani nereden baksanız işte e, bir bin liraya, bin beş yüz lira, iki bin lira değişik oranlarda rakamlar var. Maalesef piyasayı da takip edemiyoruz. Çünkü şiddetli bir enflasyonist bir ortam var. Bundan sonraki ikinci sayfamız açılıyor. Bu sayfada tetkik değerlendirmeleri hastanın isteniyor. Hastanın daha öncesinden yapmış olduğumuz tetkikleri e, sistemin çalışmasıyla eşleştiriyoruz ve bu tetkiklerde e, hangi tetkiklerin e, Sınırların üstünde, hangilerinin normal olduğu hastayla iletişim halinde bunları bildiriyoruz. E K G'si alınıyor. Bundan sonra e, böbrek hasarı var mı? Bunlar değerlendiriliyor. Hastada proteinüri kaçağı var mı? Bunlar değerlendiriliyor. Eksik olan e, laboratuvar değerleri varsa bunların tekrar düzenlenip yeniden istenmesi gerekiyor. E, böbrek hastalığı olan hastanın son bir yılda e, sonuç vermesi isteniyor. Tansiyonu olan hastaların her yıl düzenli olarak tetkikleri yapılması isteniyor hastaya. Bunlar ifade ediliyor. E, bundan sonra kaldığımız yerden devam ederek e, tetkik istenen takip bu aşamada sonlandırılıyor. Bundan sonra üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamada e, hastaya yönlendirdiğimiz hedefler izah ediliyor. Bu takipte e, hastaya koyduğumuz tanılar varsa bunları bildiriyoruz. E, bir sonraki takipte yapması gereken hangi eksik e, laboratuvar tetkikleri var bunları bildiriyoruz hastaya ve onların istemini yapıyoruz. Bundan sonra yapmamış olduğu eksik aşıları varsa bu eksik aşıları hastaya bildiriyoruz. Almasını öneriyoruz. E, alabilirse getirdiğinde bu aşıları ona tatbik ediyoruz. Bu e, eksik ilaçları varsa ilaçlarını yazıyoruz. Hangi konuda eğitim alması gerekiyorsa bu eğitimle ilgili materyalleri hastaya e, bu sistemden çıkarıp veriyoruz. Bunlar da tabii ciddi bir zaman alıyor. Bu eğitimlerle ilgili hastaya önerileri verirken bunları izah etmemiz gerekiyor. Hastaya bunun uyup uymaması konusunda onu yönlendirmemiz gerekiyor. Bunları söylemek gerekiyor. Bundan sonra e, tedavi planını e, hastayla paylaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte e, bir ileriki aşamaya geçiyoruz. Burada tekrar hastanın e, izlemle e, ilerlemesini sağlıyoruz. Hedeflerini koyuyoruz ve hastanın izlemini bir ileriki aşamaya geçiriyoruz. Burada hastada albüminürisi varsa onları değerlendiriliyor. Proteinürisi varsa onlar değerlendiriliyor. Ve e, bu konuda hastanın bilgileri alınıyor. Bir sonraki dönemde tedavi planını not ediyoruz. Bu şekilde hastanın izlemini bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki süreçte hastanın şeker e, hastalığıyla ilgili taraması başlatılıyor. Şeker hastalığıyla ilgili taramasının yapılması için hastanın e, Şeker e, tahlilleri, oral glukoz tolerans testi tahlilleri, e, hemoglobin A bir C tahlilleri ve kolesterol tahlillerinin yapılmış olması gerekiyor. Hangilerinin riskli ise bu konu hastayla paylaşılıyor. Bundan sonra hastanın e, hangi tanıları alması e, düşünülüyorsa sistem üstünden kontrol ediliyor. Risk faktörleri varsa kontrol ediliyor. Öneriler değerlendiriliyor. Bununla ilgili e, diğer e, aşamalara geçiyoruz. Burada risk göstergesi olarak sunduğumuz hiperglisemisi olduğunu, işte Cushing e, sendromu ile ilgili bulguları varsa onlar değerlendiriliyor. Dislipidemi ile ilgili bulgular varsa değerlendiriliyor. Serebrovasküler hastalığı varsa değerlendiriliyor. Hastanın kilosundan dolayı uyku apnesi yaşıyorsa onlar değerlendiriliyor. İşte sigaradan dolayı veya diğer faktörlerden dolayı. Tansiyon varsa hangisinin tansiyonunun hangi aralıklarda olması konusu değerlendiriliyor. E, şizofreni ile ilgili, e, duygu durum bozukluğu ile ilgili sıkıntılar değerlendiriliyor. Kronik hastalığı ile ilgili, e, tiroid bezi ile ilgili sıkıntılar değerlendiriliyor. Yine gestasyonel doğumla ilgili bilgiler varsa bunun diyabetteki e, aşamaları belirtiliyor. Yine e, diyabetli hastalardaki belirtiler olan e, akantoz, e, nigricans, e, polikistik over sendromu, onlarla beraber görülme olasılığı olan işte akromegali ve periferik arter hastalıkları değerlendiriliyor. Bunların hepsinin değerlendirilmesi ciddi zaman alan e, şeylerdir. Solid organ transplantasyonu varsa bunlar hastayla iletiliyor, konuşuluyor. Ailede diyabet öyküsü varsa bunlar e, hastayla iletişim halinde olunması gereken konular. Düşük doğum ağırlığı, iri bebek doğumu, sedanter yaşantı, doymamış yağlardan zengin beslenme, bunlarla ilgili bilgiler hastayla paylaşılıyor ve bundan sonraki süreç diyabet tanısının konulup konulmaması, hastanın hangi sıklıkla tarama yapılması gerektiğine karar veriliyor. Bu sıklıkla taramalar yapıldığında bir hastanın bir yılda kaç defa gelmesi ortaya çıkıyor. Ee, tanı konmadan önce açlık plazma glikoz değerlerinin bulunması gereken seviyeler hastaya anlatılıyor. Ölçüm yapması gerekiyorsa aç karnına ve tok karnına ölçümün nasıl yapılacağı anlatılıyor. Hemoglobin A bir C değerlerinin hangi değerler arasında olması hastaya anlatılıyor. Yine prediyabetli hastalarda altı ayda bir e, sıklıkla takibi gerektiği hastaya iletiliyor. E, bundan sonra diğer aşamalara geçiliyor. Hedefler konuluyor. Bu hedeflerde e, hastanın e, önce vücut kitle indeksi, e, kilogram olarak ağırlık değerlendirilmesi, bel çevresinin hangi e, aralıklarda olması e, gerektiği hastaya bildiriliyor. E, hedefler konuluyor. Bu hedefleri hastaya söyleyip buna uyması için neler yapması gerektiği anlatılıyor, izah ediliyor. E, işte kilo vermesi konusu hastaya izah ediliyor. üç ay içerisinde yüzde beş, yüzde yedi kilo vermesi için hastaya neler yapması gerektiği anlatılıyor. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları, beslenme ile ilgili broşürler verilip o broşürlerin izah edilmesi, kilolu veya obez hastaya soru ve cevaplarla diyabet broşürünün verilmesi, hastanın obezite danışma birimine yönlendirilmesi ve Sağlıklı Hayat Merkezi'nde bu konuyla ilgili eğitim alması öneriliyor. Yönlendirilmesi gereken birimler seçiliyor. Diyetisyense diyetisyene gönderiliyor veya diğer tetkik istenmesi gereken yerler varsa hasta oraya doğru yönlendiriliyor. Bundan sonraki aşamada hastanın fiziksel aktivitesi, yapması gereken fiziksel aktivite e, sorgulanıyor. E, hangi günler, haftada kaç gün, ne kadar süreyle fiziksel aktivite yapması, hangi aktiviteleri yapması gerektiği öneriliyor. Eğer hastanın riski hangi seviyedeyse o hangi seviyede riski olduğu hastayla paylaşılıyor. E, neler yapması gerektiğini yeniden gözden geçiriyoruz. Egzersiz için risk göstergeleri, geçirilmiş miyokard enfarktüsü var mı, ciddi kardiyak aritmisi var mı, hiperkalemi, nefropati, bacaklarda kramp tarzında ağrı, kladikasyo, kararlı angina pectoris, e, unstabil angina, astım, retinopati, kas iskelet sistem hastalığı, kalp yetmezliği, akut enfeksiyon var mı, K O A H, nöropatisi var mı değerlendiriliyor. Egzersiz için risk göstergesi e, ve bu bunun için tetkik sonuçları değerlendiriliyor, hastaya bildiriliyor, hastayla paylaşılıyor. Hangi şekilde haftada kaç gün, ne kadar süreyle e, egzersiz yapması gerektiği hastayla paylaşılıyor. Bunlarla ilgili hastanın e, eğer bu sonuçların daha detaylı bilgilerin alınması için uzman hekime yönlendirilmesi gerekiyorsa hastayı hangi uzmana yönlendirdiğimiz paylaşılıyor ve hastayı yönlendirmemiz gereken uzmanla ilgili iletişime geçmemiz isteniyor. Ve bundan sonra fiziksel aktivite konusu bitince bir ileri aşama olan tütün ve alkol bırakma öyküsü üzerinde duruluyor. Tütünle ilgili, alkolle ilgili varsa bir ilişkisi, onunla ilgili paylaşımlar yapılıyor. Tütün mamullerinin bırakılması için özel bir görüşme yapmamız gerekiyor. Hastanın sigara bırakma polikliniğine yönlendirilmesi isteniyor. Biz de bu işleri hastayla hem paylaşıyoruz hem de yönlendirmesini yapıyoruz. Psikologla ilgili e, gerekli görüşmeleri e, Sağlıklı Hayat Merkezi'nde yapması için hastaya öneride bulunuyoruz. E, ayrıca iletmek istediğimiz notlar varsa hastayla bunu paylaşıyoruz. Bundan sonraki süreç diyabetin özeti şeklinde hastayla paylaşımlar yapıyoruz. Önceki hedeflerimiz ve bu şu aşamada yapmamız gereken hedefler hastayla paylaşılıyor.
Bu takip esnasında hastaya konulan tanılar, bundan sonra yapılması gereken laboratuvar önerileri, aşı önerileri tekrar gözden geçiriliyor. İlaç tedavisi ve eğitim materyalleri eksik kalanlar varsa burada tamamlanıp biz bu sayfalardaki broşürleri hastaya veriyoruz ve bu şekilde hastanın diyabetle ilgili şeyini sonlandırmış oluyoruz.
Bunları göz önünde bulundurursak bu sistemin üç dakika içerisinde yapılması mümkün değildir. Aynı zamanda bunun hepsinin ayrı ayrı teker teker yapıl-, yapıldığını düşünürsek hipertansiyon, diyabet, kardiyovasküler izlem ve obezite takibinin yapılması, yaşlı izleminin yapılması, yani bunların üçer dakikalarda yapılmış olması hakikaten akla ziyan bir şeydir. Bizim bunu sağlıklı bir şekilde hastayla paylaşıp, hastayla iletişim haline geçip, hastanın neyi anlayıp neyi anlamadığını test edebilmemiz için e, ciddi bir e, süre gerekiyor. E, bu süreyi eğer e, hastayla sürede konuşamazsak e, maalesef hastaya buradan bir yarar fayda sağlayamayız. E, Tüm bunlar sadece şeklen ve sayısal olarak yapılmış olur. E, hem bizim emeğimize yazık olur hem de e, hastaya ulaşamamış olmaktan dolayı hastaya yeteri kadar yardım edemediğimizden boşa geçen bir e, zaman e, olmuş olur. E, bizden yap, yapılması istenen bu şeyler e, sadece e, kronik hastalık takibi değil. Buradan dışarıdan gelen işte bebek takiplerimiz var, e, gebe takiplerimiz var, e, on beş kırk dokuz yaş kadınların takipleri var, e, yaşlı hasta takipleri var. Yani bunlarla ilgili şeyler düşündüğünde rapor ihtiyacı olan hastaların askerlik raporundan, ehliyet raporlarından, diğer raporlardan olan e, ihtiyaçları da düşündüğümüzde e, bu süreçleri yönetmemiz bizim maalesef e, çok zor, ciddi bir eziyet e, sürecine dönüşmüş oluyor. E, bunlar da bizim e, işimizi yaparken stres içerisinde olmamıza gerekçe sağlıyorlar. Hastayla iletişimde sıkıntılar yaşıyoruz ve bazen bu iş maalesef şiddete dönüşebiliyor. Hastaneye başvuru oranımız yılda on iki olarak değerlendiriliyor. Bir kişinin ortalama olarak bir yılda sağlık kuruluşuna başvurusu on iki olarak değerlendiriliyor. Bunun daha aşağılara çekilmesi için bizim bir hastaya ayırdığımız zamanın yeteri kadar olması lazım. beş dakikada bir hasta, üç dakikada bir hastaya baktığımız zaman bizim bu rakamları aşağı çekme şansımız maalesef yoktur. Böyle e, Uygun olmayan e, muayene yöntemleriyle, beş dakikada bir hasta bakmayla bu, bu sağlıklı bir işlem maalesef yapılamaz. Bizim yine yapmış olduğumuz hastayla iletişimde e, reçetelerimizin özgür bırakılması lazım. Kısıtlama getirilmemesi lazım. E, antibiyotik kısıtlaması yapılması, efendim e, P P I kısıtlaması yapılması, mide ilaçlarının yazılamaması, e, ağrı kesici dediğimiz non-steroidlerin yazılamaması gibi bizim e, özgür olarak hastanın hastalığıyla ilgili iletişimleri yerine getirebilmemiz için e, bu konuda özgür davranmamız lazım. Bize bu konuda kısıtlama yapılmaması lazım. E, hastalara yeterli zaman ayırabiliyor olmamız lazım. Sağlık bir haktır. Herkesin erişebilmesi lazım. Bu hastalık e, olması da gerekmiyor. Bir sağlıklı bireyin de burada kontrollerinin yapılabiliyor olması lazım. Bizim önerimiz herkesin erişebildiği, eşit, ücretsiz, nitelikli, ulaşılabilir bir sağlık sisteminin yön-, yönlendirilmesi lazım. Gelirlerin adil olarak dağıtıldığı, eşit işe eşit ücretlerin verildiği, e, vergide ve gelirde adaletin olduğu bir e, ücret sistemi istiyoruz. Bu nedenle çalışanların aldıkları maaş ve ücretlerin yüzde otuz beş oranlarına varan vergi kesintileriyle, e, gelir vergisi kesintileriyle bizim bir işletme sahibi, e, bir e, sanayici gibi değerlendirilmemiz doğru değildir. Ücretli kesimin e, en, en fazla e, sabit yüzde on beş oranında gelir vergisine tabi olmasını e, öneriyoruz. Bizim bugünlerde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan e, aile sağlığı merkezlerinde e, GETAT uygulamalarının yapılmasına e, olanak sağlayacak e, yasalar olduğunu duyuyoruz ve bundan dolayı e, mesai saatlerinin haricinde ücretle yapılması öneriliyor. Aile sağlık merkezlerinin ücretsiz olması, yapılan hizmetlerin ücretsiz olması, buraya gelen vatandaştan hiçbir şekilde ücret talep edilmemesi gerekmektedir. Yine e, bu, bu şekilde e, bilimsel ve kişiye zarar verebileceğini düşündüğümüz yöntemlerin, GETAT yöntemlerinin, işte sülük tedavisiydi, hacamat tedavisiydi, buna benzer yöntemlerin e, toplum sağlığına zararlı olduğunu, sosyal devlet ilkesine aykırı olduğunu düşünüyoruz. İkinci basamakta e, koruyucu hekimliğin güçlendirilmesi lazım. E, aile hekimliği birimlerinin kişi başına e, en, en fazla iki bin kişiyle sınırlandırılması gerekmektedir. Düzgün ve uluslararası sistemlerle uyumlu bir sevk zincirinin kurulması e, gerekmektedir.
Aynı şekilde A S M binaları e, kamu tarafından e, yapılmalı ve içinin tefrişatının kamu tarafından sağlanması gerekmektedir. Aile hekimliğinde çalışan ebe ve hemşirelerin e, kadrosunun e, kırılmaması lazım. Burada çalışan ebe ve hemşireler e, birisi devlet kadrosundayken e, birisinin sanki burada taşeron tarafından çalıştırılıyor gibi olması e, çalışan barışını bozmaktadır. Bunların e, aynı işi yapan kişilere aynı ücretin verildiği bir e, sistemle devlet kadrolarına geçirilmesi gerekmektedir. E, Günde e, yüz hastaya bakılarak e, bir e, sağlık ortamı yaratamayız. Aile hekimlerinde raporlama sistemlerinin e, ortadan kaldırılması gerekmektedir. Bizim e, ücretlendirilme e, işlemlerimiz e, ana kök maaş dediğimiz maaş üzerin, üzerinden e, performans sisteminin e, olmuş olmasını biz kabul etmiyoruz. Birinci basamakta performansa e, olmadığını, birinci basamakta performans yapılmayacağını söylüyoruz biz. E, maaş maaşlarımız verilirken bize on bir kalem e, ek ödeme yapılıyor. Bunlar işte teşvik ödemesi, destek ödemesi, ihtarsızlık kesintisi ödemesi, kronik hastalık takip ödemesi, muayene sayısı ödemesi, altı ayda başvurmayan hastanın ödemesi, memnuniyet ödemesi, antibiyotik yazılmaması ödemesi, antienflamatuar ödemesi, P P I ödemesi ve ilave ek ödeme diye bir ödeme var. Bunların toplamı on bir kalem.
Hiçbir ücretli kesimde böyle sigmalı formüllerle maaş hesaplanması yapılmıyor. Bir de bunlar bizim ana maaşımızı hesaplan, e, hesaplarken kullanılan bir yöntem. Bunlara ayrıca on bir tane ek ödeme e, ile ilave ediliyor. Yani böyle bir hesap yöntemi e, maalesef hem kafa karıştırıcı hem de kesinlikle oluşmuyor ortada. Hala daha bir aydır bizim e, bordrolarımız hazırlanamadı. Bundan dolayı, yani bu sistemin karmaşasından dolayı bordrolarımız hazırlanamadı.
Yani bir e, ücret oluştururken bu kadar e, ödeme yapılır mı yani? Bu insafsızlık başka hiçbir e, çalışan kesimde olmayan bir şeyin hekimlere e, ve sağlık çalışanlarına e, caiz görülüyor olması hakikaten çok utanılacak bir durumdur. E, bizim e, önerimiz e, performansın birinci basamakta olmaması, sağlıkta şiddet ortamının sona erdirilmesi, hastaya ayrılan yeterli zamanın oluşması gerektiğini söylüyoruz. En az bir hastaya bizim bu durumda yirmi dakika ayırabiliyor olmamız lazım. Rahat rahat onun muayene ediliyor olması için. Yine mesleki bağımsızlığımız olması lazım. Reçetemize müdahale edilmemesi lazım. E, iş güvencemizin olması lazım. Bize e, Demokles'in kılıcı gibi, kılıcı gibi e, yeni çıkarılan Çıkarılan sözleşmelerle bizim sözleşmelerimizin devam edilmeyeceği, sürdürülmeyeceği gibi e, kelimeler içeren sözleşmelerin bizim başımızdaki <laughs> demokrasinin kılıcı gibi sallanmasını istemiyoruz. Bizim temel talebimiz emekliliğe yansıyan, insanca yaşamak için gerekli tek kalem ücrettir. Ve hastalarımızla aramızdaki ilişkiye başkalarının girmesini istemiyoruz. Reçetemize müdahale edilmesini istemiyoruz.